Söz Hatay Milletvekilimiz Sayın Barış Atay Mengüllüoğlu'na aittir. Süreniz beş dakika.
on dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde Maraş'ta faşistlerce katledilen yurttaşlarımızı ve on dokuz Aralık iki binde Hayata Dönüş adı altında cezaevlerinde katledilen devrimcileri saygıyla anıyorum. Sarayın dakikada harcadığı parayla bir ay geçinmeye çalışan emekçi halkımızı selamlıyorum. Birkaç gün önce Çorlu tren katliamında yitirdiğimiz Oğuz Arda'nın dedesi Necmettin Sel'in çarpıcı konuşmasını izledim. Orada tam olarak şöyle söylüyordu. Cumhurbaşkanım, torununuzu seviyorsunuz. Benim torunum iki parçaydı, çuvalla diktiler. İnsanlar ölüyor, nerede Türk halkının itibarı? Ben de bugün iktidar partisinin itibarından bahsetmek istiyorum sizlere. A K P itibarlı bir parti. Hatta bütün varlığı itibar üzerine kurulu. Örneğin hep bahsettiğimiz, eleştirisini yaptığımız genel başkana ait saraylar falan, hepsi bu itibar için. Yani koca genel başkanın sonuçta on odalı bir köşkte falan oturacak hali yok. Tabii ki sarayda oturacak. Bu lüks, şatafat tabii ki olacak. İtibardan ödün verilemez sonuçta. Tabii partisi ve şahsı bu kadar itibarlı olunca bakanlarının ve bakanlıklarının itibarlı olmaması düşünülemez. Misal sadece iki bin on dokuzun ilk on bir ayında dört yüz otuz kadın öldürüldü. İsimlerini saymaya zamanımızın yetemeyeceği kadar çok kadın katledildi, tecavüze uğradı, taciz edildi. Çocuklara istismar suçlarında son on dört yılda on dört bin artış var. iki bin on sekizde on ile on yedi yaş arası kız çocukları kendi çocuklarını doğurdular. Bu sayı iki bin bir ile iki bin on sekiz arasında beş yüz kırk iki bin sekiz yüz yirmi bir. Bu tabloyu görünce eyvah Aile Bakanlığı'nın itibarı ne olacak diye korkuyor olabilirsiniz ama korkmayın. Aile Bakanlığı biri geçen hafta, biri yakın zamanda, biri bir milyon yüz altmış üç bin, biri dört buçuk milyon liraya iki toplantı yaptı, itibarını kazandı. Kurslarda, cemaat ve tarikat yurtlarında yaşanan taciz ve tecavüzlerde müftülerin, imamların, hocaların adının geçmesi, erkek çocuklarda on iki, kız çocuklarda dokuz yaşındadır buluğ çağı, babanın öz kızına şehvet duyması haram değildir diye fetva veren Diyanet'in itibarı zedeleniyor sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Arkadaşlar lütfen sessiz olalım.
Çünkü Mercedes'e binen başkanı olan bir kurumun itibarı asla zedelenemez arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar lütfen. Grup Başkan Vekiliniz cevap verin lütfen. Değerli arkadaşlarım.
Arkadaşlar bir şey, size bir şey söyleyeyim.
Değerli arkadaşlarım.
Sayın Atay, değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım lütfen sessiz olalım.
Valla sinirleneceğiniz çok şey var. Hepsine sonda, sonunda sinirlenirsiniz. Bir ülkenin en itibar sahibi olduğu yer,
Sessiz olun. Varsa bir cevabınız verir grup başkan vekili, rica ediyorum. Rica ediyorum. Değerli arkadaşlarım lütfen.
bir ülkenin en itibar sahibi olduğu alanlardan biri kültür sanattır haliyle. Hatta genel başkanınız daha birkaç gün önce alanlar, alan sanatçıların ömrü boyunca taşıyacağı, saklayacağı ödüller de dağıttı. Önemli görüyorum bunu. Kültür Bakanlığı'na bakıyorsunuz, baraj altında bırakılan Hasankeyf'e bir dinamit de ben koyayım diyor. Restorasyon çalışmaları facia. Örneğin kendi şehrimde Antakya'da binlerce yıllık Saint Simon Manastırı'nın duvarlarında boyalarla aşk sözcükleri yazılı neredeyse on beş yıldır. Sit alanına otel inşaatı izni verdiniz. Ondan sonra da müze otel diye bir şey uydurdunuz. Sinemaya sansür yasası getirildi, film dağıtımı tekelleştirildi, oyunlar yasaklanıyor, oyuncular tutuklanıyor. Bu ülkenin tüm dünyada en çok tanınan müzik gruplarından biri Grup Yorum'un kültür merkezi basılıyor.
Sessiz olalım değerli arkadaşlar, rica ediyorum. Rica ediyorum.
Elemanlarının bir kısmı sürgünde, bir kısmı tutuklu. Sadece konser yasakları kaldırılsın diye yüzün üzerinde gündür açlık grevindeler. Haliyle ülkenin kültür sanat kısmındaki itibarı için üzülüyorsunuz ama paniğe hiç gerek yok. Çünkü bu bakanlık aynı zamanda Turizm Bakanlığı. Bakanın da çok itibarlı bir turizm şirketi var. Tüm toplumsal eylemlerde kadın, erkek, çoluk, çocuk, işçi, işsiz, liseli, üniversiteli, milletvekili, belediye başkanı saldırı emri verdiği hiç kimsenin ve hiçbir kurumun kalmaması bize göre itibar zedeleyici bir durum. Fakat İçişleri Bakanlığı öyle gelmemiş olacak ki şimdi Adana'da rakı festivalini engellemekle meşgul. Neymiş? Geleneğimiz değilmiş çünkü. Yalnız oradan itibar düzelmez. Ben size söyleyeyim, Adana'yla uğraşmayın bence. En iyisi, en iyisi birkaç yüz bin polis, bekçi falan da alın.
Değerli arkadaşlarım sessiz olalım.
iki yüz elli bin polisi olan bir bakanlığa yetmez.
Sessiz olalım.
Kaçakları yakalayamasa da hakaretten uydurup uydurup bahaneyle tutuklayacağı birçok muhalif vardır ülkede zaten.
Sessiz olalım.
Gencecik bir kadın öldürüldü Ordu'da, Ceren Özdemir. Kim tarafından? Daha önce bir çocuğu öldüren ama yıllar sonra hırsızlık yaptığı için
Tamamlayın lütfen.
daha sonra iyi halden açık cezaevine alınan, oradan Ekim'de firar eden, firardan sonra yakalanıp tekrar açık cezaevine alınan ve Aralık'ta bir daha firar eden biri tarafından. Eminim ki milletvekilleri, belediye başkanları daha on binlerce siyasi tutsağın, anneleri tutuklu diye içeride olan yedi yüz seksen çocuk ve bebeğin, on iki on yedi yaş arası tutuklu sekiz bin çocuğun itibarını sarstığını düşünmeyen Adalet Bakanlığı böylesi bir skandaldan da hiç etkilenmeyecektir. Tabii eğitim de önemli. PISA'da yetmiş iki ülke arasında ellinci sırada Türkiye. Üniversite sınavında sıfır çeken binlerce öğrenci var. Sadece yüzde otuz altı oranda üniversite kazanma oranı var. Eğer bu oranlarla Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi okul zincirinde karşılaşmış olsaydınız itibarı yerle bir olurdu ama bakanlık olunca problem yok.
Sağlık Bakanlığı'nda çağ atlamışız. İktidarın en itibarımız, itibarımız olduğunu söylediği alanlardan biri sağlık. Beş yıldızlı otel konforlarında şehir hastanelerimiz var. Hepsini gördüm. Kocaman binalar. Yani kolay kolay ulaşamıyorsunuz. Ulaşımı zor ama sorun değil. Aylar sonrasına randevu veriliyor ama sıra beklemiyorsunuz. Yalnız o arada ölmemeniz.
Selamlamak üzere söz veriyorum lütfen.
Küba'da bir dolar olan aşı burada iki bin sekiz yüz dolar. E, kolay değil tabii, itibar sonuçta. Ya bütçe konuşurken Maliye Bakanlığı'na da ek, değinmek lazım ama o bakanlığın itibarını ne kurtarır bilmiyorum. Belki siz bulursunuz. Anlayacağınız A K P itibarlı bir parti. Kıyamet kopsa itibardan... <laughs> Evet, gözümüz, itibarınızda gözümüz yok arkadaşlar. Hele sizinkinde hiç yok. Zaten olanı size yeter anca.
Selamlayalım Sayın Mengüllüoğlu lütfen. Süreniz bitiyor.
Dario Fo'nun, Dario Fo'nun bir sözü var bir oyununda. Başımız dik yürüyoruz çünkü boğazımıza kadar battık. Bu sessizlik sansürdür, o da sizin RTÜK'ünüzün itibarı.
Bağırmayalım değerli arkadaşlar. Teşekkür ederim.